Merhaba arkadaşlar. Kış aylarında e, evlerimiz e, kaloriferden sebeple kuruyabiliyor. Nemimiz düşüyor. Şu anda çocuk odasında bizim nemimiz ortalama otuz bir ve yaklaşık otuz beş ile otuz sekiz civarında olması gerekiyor. Kış aylarında e, kalorifer peteklerimiz için e, bir nemlendirmek için bir uygulama yapacağız. Böyle marketlerde görmüş olduğunuz alüminyum folyolar şeklinde tabaklar satılıyor. Bu tabaklardan alıyoruz. Yaklaşık sekizli onlu şeklinde. Sonra kalorifer peteğimiz eğer ki bu tarz demir dökümse şu aşağıdan şuradan şuradan çıkıp çekişte vurduktan sonra bu şekilde çıkıyor. Çıktıktan sonra bu görmüş olduğumuz araya şöyle kaldırıyoruz ve alüminyum folyolarımızdan yerleştirmeye başlıyoruz. Bu şekilde. E, şimdi alüminyum folyolar e, biraz şekil itibariyle daha çok e, şekil alabildiğinden dolayıyla e, şöyle düzgün şekilde oturtuyoruz. Ben diğer odaları genelde iki tane kullanırken bu odaya üç tane kullanacağım. Çok daha sağlıklı oluyor. Zeminin düzgün bastığına emin oluyoruz. Çünkü zamanla alüminyum olduğu için alüminyum delinme yapabiliyor. Çok ilginçtir. Bu şekilde. İşlemi bitireyim. Tekrar geri döneceğim. Evet. Folyolarımızı yerleştirdik. Geri taktık yerine. Bu şekilde de buradan kolay bir şekilde sularımızı dolduruyoruz. Günlük olarak. Ben her yıl bu şekilde yaptığım için her yıl yeniliyorum folyoları. Kireç tutuyor. Bu şekilde. Videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Yorum yapmayı da unutmayın.